Tropik Sepeti'nden herkese merhaba. Saatimiz 4.22. Heyecanla beklediğimiz çekiliş sonuçlarını biraz sonra açıklayacağız. Canlı yayın yapamıyoruz. 24 saat bir süre verildi. Bu sebepten kaynaklı şu anda ekranda gördüğünüz gibi canlı yayında açıklayamayacağız ama video şeklinde sizlerle paylaşıyoruz. Biraz sonra başlatıyoruz.
Katılımcılar bunlar.
Katılımcılarımız ekranda gördüğünüz gibi. Çekilişi başlatıyoruz. Bol şans. Gülfem Ayhan birincimiz. Melisa Kılıç ikincimiz. Lucifer üçüncümüz. Elmas Şevik dördüncümüz. Nisanur beşinci. Kod adı altıncı ve son kişi. Daniel Atlas yedinci kişi. Yedek talihliler Ahsen ve Meltem Toprak. En kısa zamanda paketlerinizi kargo yoluyla göndereceğiz. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin.